Merhaba, herkese sevgi ve selamlar. Şimdi Modernliğin Burnunda Sezai Karakoç şiiri üst başlığıyla bir konuşma yapmayı planladım. Zaman zaman notlarıma başvuracağım ama notlarıma girmeden önce birkaç konuda görüşlerimi sunmaya çalışacağım. Şimdi bu modernlik ve Sezai Karakoç meselesi sanıyorum uzun vadede sıklıkla ve tekrarla tartışacağımız, tartışmaktan öte belki de şiddetli şekilde çarpışacağımız bir konu olmaya devam edecek. Şimdi her eser, her şair, her yazar kendi içerisinde hem özgünlükler taşır hem de problematikler taşır. Özellikle modern yazar, modern şair zaten bu özgünlüklerin ve problematiklerin odağıdır, kaçınılmaz olarak odağıdır. Çünkü modernizm dediğimiz şey <coughs> zaten bir problemdir, başlı başına bir problemdir. Biz burada bu probleme yaklaşırken gerçekten kendi içerisinde eleştirel aklı edinmiş, kendi sorularını geliştirmiş bir yöntemle mi şaire ya da esere eğileceğiz ya da bütün eleştirel aklı, modern okuma yöntemlerini terk edip onu kendi çağının dışına mı iteleyeceğiz? Sezai Karakoç'un şiirlerinin içinde sizin de hatırlayacağınız bir mısrağı var. Şiir günlük konuşma dilimiz der Sezai Karakoç. Dikkat ederseniz şair bilinçle gündelik demez, günlük kelimesini tercih eder. Eğer gündelik demiş olsaydı gelir geçer, kolaylıkla tüketilebilir olana da işaret etmiş olurdu benim yorumuma göre. Oysa Sezai Karakoç kendi kimliğini, kendi kişiliğini ya da kendi modernizmini yarattığı şiir günlük olanın içerisinden neşet etmiştir. Günlük olanın içerisinden kabarmıştır, köklenmiştir, büyümüştür. Ve bu büyüme, bu köklenme söz ve söylem ayrışımında ya da karşıtlığında bana göre açığa çıkar. Sezai Karakoç söze bağlandığı, söze bağlı olduğu sürece moderndir, modernist bir tavır içindedir. Fakat söyleme gönül düşürdüğü zaman ya da <coughs> söyleme yöneldiği zaman modernizmin dışına çıkar. Nitekim Körfez, Şahdamar ve Sesler ki modern Türk şiirimizin hakikaten önemli metinleri arasındadır. Bu üç kitabın sonlarına doğru beliren işte Güz Anıtı, Kış Anıtı, Kav ve Köpük şiirleri sadece Sezai Karakoç'un şiir serüveni içerisinde değil, modern Türk şiirinin kendi atılım süreci içerisinde de çok önemli metinlerdir. Mesela burada Köpük'ten söz etmem gerekirse, Turgut Uyar'ın Ölü Yıkayıcıları, Edip Cansever'in Ruhi Bey Ben Nasılım, Cemal Süreyya'nın Göçebe ve Sezai Karakoç'un Köpük şiiri Türk modernleşmesinin ve modern Türk şiirinin nasıl evrensel çapta bir dile evrildiğinin göstergeleridir. Fakat ilginçtir, Sezai Karakoç şairliğini, o özgün şairliğini böyle bir zihin refleksiyle, bir omuz darbesiyle geride bırakıp söyleme, yani buna kendisi dava diyor, davamız diyor, yöneldiği ve davaya doğru konuştuğu süreçte de bu modern olanın, çağdaş olanın ve günlük olanın dışına çıkıp daha başka bir şeye doğru, alana doğru evriliyor ve burası bana göre gerçekten Sezai Karakoç'un şiirinde önemli estetik problemlerin, önemli dil problemlerinin, önemli çağ problemlerinin ve önemli insan problemlerinin açığa çıktığı yerler olarak karşımıza çıkıyor. Umarım ki gelecekte bu konuları sağduyuyla, özgürce, açıkla konuşmaktan da mahrum olmayız. Şimdi bu modernlik dediğimiz şey kendi içinde bireyin zaaflarıyla yüzleşmesini de içerir.
Modern toplum bireyi artık farklı söylemlerle idealleştirip hayat pratiğinden koparılmış biri değildir. Yani modern birey ideal bir birey değildir. Modern birey yani bütün yönleriyle, bütün özellikleriyle, bütün vasıflarıyla ortada olan bir bireydir ve bu yüzden de hayatın içindedir. Eğer Freud ve çalışmaları insanı anlamak ve anlandırmak için hala temel orijinlerden biri görülüyorsa, Sezai Karakoç'un başarısı insanın saklanan ve ertelenen odalarına cesaretle girebilmesinde de yatar. Elbette şair psikiyatr değildir ancak yaşadığı çağı bütün derinliğiyle idrak ederken bu idrakin çeşitlenişlerini de şiirine yansıtır. Mesela <coughs> Kav şiirini hatırlayalım. Kav şiiri araba birden çıkıyor yoldan mısrağıyla başlar. Yani hem bu görsel olarak yeni bir şeydir, hem de dilin gösterdiği şey başka bir istikamettedir. Yani Sezai Karakoç burada modern olanı bir tek düze akış olarak değil, bir sapma, bir yoldan çıkma olarak algılar. Yani neticede biz şiir okurken yolu ve sadece yolu ve otomobili değil, asıl buradaki mısranın bize göstermek istediği, duyurmak istediği şeye odaklanmamız gerekiyor. Doğal olarak modernizm, modern hayat tıpkı arabanın birden yoldan çıkması gibidir. Antimodernist olan, modern olmayan bir şey ise arabanın dümdüz yolda gitmesine, hatta hızına odaklanacaktır ki bunun insana getireceği bir şey yoktur. Benim görebildiğim kadarıyla Sezai Karakoç bu modern bilinci erken edinmiş bir şair olarak özellikle şiir yazmaya başladığı ilk dönemlerde tereddütsüz bir halde şiirine yansıtmayı başarmış. Mesela Şahdamar kitabı bu bağlamda tipik bir toplamdır. Ne var ki her yazar ve şair için en büyük tehlike onun kendi gerçekliğinin dışına çıkarılıp efsanelere, hatta hurafelerle bambaşka bir kimliğe büründürülmesidir. Sezai Karakoç'un modernliğini bir bozulma, bir dinden, muhafazakarlıktan, Milliyetçilikten vesaireden sapma diye okumaya çalışanlar var. Oysa onu ayrıksı kılan yakaladığı insanı, zaafı, eksiklikleri ve zikzaklı psikolojisiyle dile dökebilmesidir. Şah Damar şiiri bu anlamda bize kılavuzluk edebilir ne demek istediğimi anlamak için. Doğu'da, özellikle Doğu'da bir türlü reflekslerinden kurtulamadığımız Doğu'da biyografi yazarlığı kendisine özgü bağımsızlık kazanamadığı için de şair ve yazara kendi gerçekliğinden değil de kitlenin onay gözüyle bakmanın tekrarı içinde dönüp duruyoruz. Nitekim ölümünden sonra benim gözlemleyebildiğim Sezai Karakoç'un kitlenin onay gözüyle bir tekrarın içine mahkum edilmesidir. Gerçek bazen şairlerin kendi eliyle çokça da toplumsal alışkanlıklarla ya karartılır ya da yok edilir. Neredeyse 200 yıldır çetin bir şekilde sürdürdüğümüz çağdaşlaşma serüvenini ideolojik karşıtlıklar tarafından okunup yorumlanma, anlama ve anlandırma fırsatları sürekli harcanıp gidiyor. Sipere yatanlar için kestirme ve kolay hükümlere varmak mümkün. Fakat tarihsel olanın içinden geçtiğimiz ve derin bir bilinçle oluş savaşı verilen süreci felsefi özüyle de yakalamak istediğimizde işler oldukça zorlaşıyor. Sezai Karakoç'un tarihi sosyolojik bakış olarak kavramsallaştırdığı ve diriliş diye çerçevelediği sanat ve düşünce oluşunu da modernizmin içinde okumanın dışındaki her yaklaşım, Karakoç'un gidip gidip tam burnuna vardığı kara parçasını görmezlikten gelmek anlamına taşır. Sezai Karakoç hakkında konuşurken bazılarının sıklıkla hatta <laughs> büyük bir nasıl söyleyeyim coşkuyla Sezai Karakoç'un bir ikinci yeni şairi olmadığı, Sezai Karakoç'un bir diriliş şairi olduğu, bir İslamcı şair olduğu gibi şeylere rastlıyorum. Oysa ne benim fiilen 6 yıl geceli gündüzlü beraber olduğum süre içerisinde ne de yazdıklarında, konuşmalarında Sezai Karakoç'un doğrudan doğruya ikinci yeni üzerine bir söz söylediğine rastlamadım. Hatta bunu yakın zamanda çıkacak Sezai Karakoç kitabımda kendi diliyle aktarmaya çalıştım.
<coughs> İşte Cemal Süreyya'nın, Ece Ayhan'ın kendisinin yani ikinci yeni şairlerinin sonuna kadar şiire bağlı kalmalarının ayrıksılığına da vurgu yaptığına şahit olmuştum. Sezai Karakoç Mülkiye'ye başlamadan önce Batı'ya kayıtsız değil, fakat oradan damlayacak sanat ve düşünce özlerini damıtacak yeterlilikte değildir henüz. Necip Fazıl ve Büyük Doğu heyecanının duygu yükü onun da omuzlarında bir metal ağırlığı yapmaktadır. Ne var ki Mülkiye'ye öğrenci yazılmakla birlikte Karakoç, düş ve düşünsel evreni yanında sanatı karşılama alanını da genişletmeye başlar. Karakoç batıcı değildir ama erkenden batının getirdiği sanat ve düşünce imkanlarını kendisi kılmayı bilmiştir. Ne direnç ne teslimiyet, bir anlama ve anlandırma eylemidir onunkisi. Modernizmi bir tarihsel mayalanma değil de maddi batıcılığın gözüyle okuyanlar, Karakoç'un modern bilinçle edindiği algılama biçiminin sembolik değerini anlamaya yatkın durmamaktadırlar inatla. Modern birey, kültür kadar duyarlılık ve bir o kadar da kompleksiz özgüvenle şiire akıtılır oysa Sezai Karakoç'ta. Zaten geleneksel olanı kendi zamanının içinde süzmek gibi bir tutum içinde olmuştur Sezai Karakoç. Karakoç, modernliği iki tercih arasından biri olarak edinmez. Tarihsel kendilik o olarak açığa çıkar onda. İnançlı ve şehirli entelektüel zihin neyi nereden toplayacağını ve onunla ne yapacağını adım adım bilir. Sadece av edebiyatı ya da az önce bahsettiğim kav şiiri üzerine yoğunlaşarak bile 1960'lara gelmeden Karakoç'un hangi kavrayıcılık içinde durduğu görülebilir. Burada kritik eşiğe gelindiği zaman Sezai Karakoç'un hangi seçimde bulunduğunu özel bir anımla anlatmak isterim. Diriliş Partisi'ni kurmaya karar verdiği zaman, ne kadar sürem var?
4 dakikamız var.
4 dakikam var, tamam. Uzun bir süreçtir bu. Kolay kolay yazıya da belki aktarılamayacak kadar ilginç yaşantılar içerir. Neyse, en sonunda Ankara'ya gitti. Sonra bize haber verdi, gelin partiyi kuruyoruz diye. Gittik, Ankara'da bir şey tutulmuştu. Genel merkez için bir daire tutulmuştu. İşte İçişleri Bakanlığı'na partinin kurulma dilekçesi verilecekti. O dairede kalıyormuş kendisi de Sezai Karakoç'un. Bir şeye almam için ya da bakmam için beni dedi, orada onu getirir misin dedi bana. Girdim yattığı oda.
Odada bir kitap gördüm. Yani parti kurma süreci içerisinde Sezai Karakoç o kitabı okuyordu. Okuduğu kitap Siyasetname ya da Kutadgu Bilig değildi. André Malraux'un İnsanlık Durumu kitabını okuyordu. Yani bu kitabın politikayla olan bağını hatırladığımızda Sezai Karakoç'un her oluş sürecinde aslında zihinsel arka planda neyle meşgul olduğunu örneklemesi açısından söyledim bunu. Şöyle söyleyeyim, eğer Sezai Karakoç Monna Rosa ya da Yağmur Duası gibi kitlenin, özellikle muhafazakar kitlenin çok meraklı olduğu ve yere göğe sığdıramadığı geleneksel şiir şeyinde kalsaydı, katında kalsaydı, çok erken yaşta ve çok daha uzun süreli Türkiye'de bilinir, tanınır bir şair olarak, bir yazar olarak hayatını geçirirdi. Fakat her özgün ve ayrıksı modernin maruz kaldığı yok sayılmaya, yoksulluğa ve kimsesizliğe başkaları tarafından değil, bugün coşkuları ağzıyla köpüren kitleler tarafından maruz bırakıldı Sezai Karakoç. O yüzden benim bugünlerde rastladığım bu köpüklü coşku sadece beni hayrete ve kendi kendime bir gülümsemeye yöneltiyor. Umarım Sezai Karakoç'u doğru bağlamda eleştirel aklı da edinerek onun da onaylayacağını bildiğim, yani doğru bildiğim yöntemle okumaya, anlamaya çalışırız. Sezai Karakoç için değil, daha çok kendimiz için, kendi toplumsallığımız için, kendi tarihselliğimiz için, kendi geleceğimiz için bu fırsatı buluruz. Teşekkür ederim.